Herkese merhaba arkadaşlar. Bakalım BİM Aktüel'de yarın neler var. Tivoli marka dokuz parça tencere seti bin sekiz yüz doksan lira. Benante marka on iki parça altı kişilik kahvaltı seti beş yüz doksan dokuz lira. Benante marka dörtlü yuvarlak çerezlik kap yüz kırk dokuz lira. Kalpli porselen fincan set ikili yüz altmış dokuz lira. Vazo çeşitleri yüz altmış dokuz lira. Alüminyum döküm tava yirmi altı santim çapında dört yüz lira. Alüminyum döküm karnıyarık tencere yirmi altı santim çapında altı yüz lira. Cam borosilikat pipet ve fırça seti elli beş lira. Cam kupa iki yüz yirmi cc'lik altılı takım yüz otuz dokuz lira. Cam ayaklı kase yüz doksan cc'lik yüz altmış dokuz lira altılı takım. Cam latte kupası iki yüz altmış cc'lik üçlü takım doksan dokuz lira. Semaver çay bardağı iki yüz seksen beş cc'lik üçlü takım doksan dokuz lira. İkonik meşrubat bardağı üç yüz altmış beş cc'lik dörtlü takım halinde yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe'den bir ürün daha, ikonik su bardağı iki yüz yetmiş cc'lik dörtlü takım yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe marka mantar kapaklı sürahi bin yüz seksen cc'lik yüz kırk dokuz lira. Lav marka defne kapaklı saklama kabı kırk beş lira. Lav marka defne kapaklı derin saklama kabı otuz beş lira. Rakle marka dekorlu meşrubat bardağı beş yüz yetmiş cc kırk dokuz lira. Meyve bıçağı farklı renk seçenekleriyle yetmiş dokuz lira. Çekmeceli düzenleyici iki katlı yüz elli dokuz lira. Fırça düzenleyici doksan dokuz lira. Bölmeli makyaj organizer altmış dokuz lira. Vakumlu saklama kabı beş yüz elli milim yirmi bir lira. Vakumlu saklama kabı bir nokta iki litre otuz iki lira. Vakumlu saklama kabı bir virgül yedi litre otuz dokuz lira. Rendeli mikser kabı iki bin iki yüz milimlik yüz seksen dokuz lira. Ölçü kaplı narenciye sıkacağı beş yüz milimlik seksen dokuz lira. Değişik renk seçenekleriyle telefon tutucular on bir lira. Mandal seti yirmili otuz iki lira. Değişik renk seçenekleriyle saplı gırgırlar altmış dokuz lira. Saplı faraşlı fırçalar yetmiş beş lira. yetmiş beş kilograma kadar taşıyabilen kaymaz banyo taburesi seksen dokuz lira. Fırçalı sabunluk seti doksan dokuz lira. Kapaklı basat çöp kovası yüz doksan dokuz lira. Piccolo Mondi oyun çadırı iki yüz doksan dokuz lira. Daytoy marka Barbie konseptli benim rüya evim oyuncak iki yüz elli dokuz lira. Barbie marka manyetik kıyafet giydirme oyunu yüz on dokuz lira.
Sonic kırtasiye seti elli dokuz lira. Sonic silgi seti yirmi dokuz lira. Kuromi marka dörtlü kırtasiye seti altmış dokuz lira. Kuromi marka masaüstü kalemlik doksan dokuz lira. İkili mutfak havlusu seti altmış dört lira. Maisonette el havlusu otuz dört lira. Maisonette marka yüz havlusu yetmiş beş lira. Kol saati ve bileklik seti kadın erkek karma modellerde iki yüz yirmi dokuz lira. Farklı çeşitlerde aktivite kitapları yüz çıkartmalı yirmi dokuz lira. on iki otuz altı ay Bebeğim Konuşuyor kitabı iki yüz yirmi dokuz lira. Farklı çeşitlerde hikaye kitapları otuz dokuz lira. Farklı çeşitlerde renkli kalemli boyama kitabı otuz iki lira. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.